Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi vaktinden izliyorsanız ona göre üstünüze alının. Bugün A Y T çalışma programı, daha doğrusu hızlandırılmış A Y T çalışma programının üçüncü haftasının videosunu çekeceğim. Artık biliyorsunuz ki çok az bir süre kaldı. Çalışmalarımız hızlandı. Yani umarım hızlanmıştır. Ben elimden geldiği kadar hızlandırmaya çalışıyorum. Bugün sizinle birlikte dediğim gibi programın üçüncü haftasını yapacağız. Fakat önceki haftalarda deneyip gördüğüm eksiklikler, fazlalıklar falan var. Onları da programa ekleyeceğim. Size de tabii bunlardan bahsedeceğim. Hep birlikte bunu yapacağız. Fakat videoya göçme... Videoya göçmeden önce, <laughs> videoya geçmeden önce size bir konudan bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bende bayağı fazla bir kitap var. Bunların zaten hepsini elimden geldiğince çözüyorum. Çözemediklerim de oluyor. Dağınıklık için isterseniz kusura bakabilirsiniz. Hem burada şöyle hem de bu kısımda çözmediğim çok fazla kitap var ve bunlar büyük ihtimalle boşa gidecek veya ben seneye tekrar mezuna kalırsam kullanmam herhalde, yeni alırım ama bunlar cidden elimde fazlalık ve ihtiyacı olan birine gitmesini istiyorum. Eğer ihtiyacınız olan bir kaynak varsa veya kitap varsa bana Instagram'dan ulaşın. Daha önceki videomda dediğim gibi gardırop hesabımda kitaplarımı satıyorum ama artık satmayacağım. İsteyen, ihtiyacı olan birisi varsa bana yazsın dediğim gibi oradan istediği kitabı, isterse on tane isterse yirmi tane kitabı on liralık bir satış açacağım. Neden on liralık? Onu da hemen bir aç. Işıkta sorun mu oluyor? Ona da bir açıklık getireyim. Gardırops ağır olan kargolardan kargo ücretini kesiyor. Normalde bedava ama mesela bir tane falan iki tane kitap alırsanız beş lirayı falan açarım ama çok fazla kitap alınca en az bir on liralık açmam gerekiyor. Çünkü kargo ücretini kesiyor. Yani yüz iki yüz lira kitaba vermek yerine on lira vermek bence işinize gelebilir. Dediğim gibi ihtiyacı olan varsa bana ulaşsın. Instagram hesabımda şuraya bir yerlere şöyle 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 bırakırım. Oradan bana ulaşın. Orada size link atarım. Dediğim gibi satma amacım yok. Sadece on liralık satış açacağım. O da sizin ödeyeceğiniz kargo bedeli olacak. Bu kadar. Şu an bir sanki ışıkta bir şey oluyor ama bende mi, gözlerimde mi sorun var bilmiyorum. Ekrandan öyle görüyorum size. Ya ben kör olabilirim. Neyse. Videoya geçmeden önce hemen kanalıma abone olup, şurada kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız çok mutlu olurum. Çünkü zili açmayınca bildirimler gelmiyor. Böylelikle video izlenmemiş oluyor. Bir an önce videoya geçelim. Sizi de boşuna sıkmış, bekletmiş olmayayım. Dediğim gibi bu hafta üçüncü videodayız ve ben Instagram'da önceki videolarımı izlemişseniz Instagram'da bir sayfanın programına uyarak gidiyorum. Sayfadan bir reklam, sponsorluk vesaire almadım. Sadece beğendiğim için paylaşıyorum. Her hafta böyle A Y T programını paylaşıyor. Canlı yayın. Buna bakarak kendimize uygun bir program sizinle hazırlayacağız. Ben sayısal olduğum için sadece sayısalı uygulayacağım. Çünkü mantıklı olan bu olur değil mi? Yani gidip de sözelle çalışamam. Neyse. <laughs> İlk önce dersleri buraya yazıyorum. Sonra şu kısma paylaştıracağım.
Yine her videoda dediğim gibi çok kısa gözüküyor ama sadece bu konulara çalışmayacağım. Ekstra konular ekleyeceğim. Ee, şimdi buraya günleri yazıp konuları tek tek paylaştıracağım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Cumartesiyi sadece deneme test çözümüne bırakacağım. O yüzden burası boş olacak. Yani bir konu çalışmayacağım. Çünkü önceki programlarımda hiç böyle boş günüm yoktu. Deneme falan çözmek için. Cumartesi o yüzden boş bırakacağım. Şimdi iki, matematikte iki konu olduğu için bunları üç üç olarak ayıracağım. Çünkü altı günüm kalıyor. üç gün fonksiyon, üç gün parabol. Kimyanın konusunu dört güne yazacağım. Çünkü konuyu hiç işlememiştik korona yüzünden. Kendim çalışacağım için dört gün. Ee, biyolojiyi de yine iki konu olduğu için üç üç ayıracağım. Şimdi A Y T konularım bu kadardı. Aslında şuraları şöyle ayırsam daha kolay olur benim için. Şimdi T Y T konularını ekleyeceğim. Öncelikle şu boş olan yerlere eklesem daha iyi. T Y T. Önceki programları Türkçe hiç eklemediğimi fark ettim. Artık Türkçe'ye de başlayayım diye düşünüyorum. Onu da bir haftada iki haftada bitiririm. O yüzden Türkçe ekleyeceğim buralara. Konuları yazmıyorum çünkü kaynak var. Ondan faydalanarak çözüyorum. Her güne dört konu düşse dört, üç. Buralarda T Y T, matematik. Bu haftaki programımız da bu şekilde. Şöyle benimle çalışmak isteyenler olur diye tekrar gösteriyorum. Screenshot alabilirsiniz isteyen olursa. Umarım bu video fikri hoşunuza gitmiştir. Çünkü bana göre böyle faydalı oluyor birinin programıyla çalışmak. Gördüğünüz üzere ben de birinin programıyla çalışıyorum. Sizin de kısa süreniz varsa ki var, nasıl yetiştirebilirim diyorsanız bu video serime baştan bakabilirsiniz. İsterseniz konuları daha sık yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi o programa uyduğum için direkt ona göre yapıyorum. Ama mesela son iki hafta falan kala ya üç hafta kala daha da sıklaştırmam gerekecek. Sorun değil. <laughs> Yaparız, geliriz üstesinden. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah bu sene <laughs> beraber üniversiteli oluruz. Ki öyle gözükmüyor. Neyse, şaka bir yana kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.